Ben Curse Mark of Death'i niye aldım? Bu opsiyonel miydi? Fia'nın görevi ne oldu bu arada ya? Onu başlatabiliyor muyum? Başlatabiliyorsak onu başlatalım ya. Onu da yapacağım çünkü. Hatta ben Fia'nın sonunu da yapabilirim. Çünkü hiç Fia'nın sonuyla bitirmedim galiba.
I was no after I lay to dear might I could you please?
To killing those is a path. Well, how did
Ne yaptın adama ya?
Finally, the stolen hand.
Peki. Biz Renna'nın Rise'ından devam edelim. Haydi bakalım. Frenzy benim ikinci. Ranni'yi ilk yaptım. Frenzy'yi ikinci yaptım. Üçüncü de galiba Golden Order'ı yaptım. Aynen gidiliyor.
Oh, or is it?
Ya abi. İleride daha beteri var biliyorum. Ya ben sizle hiç uğraşmadan şuradaki, bunlar da Golden Rune hatırlıyorum. 8 tane bir de çünkü yani. Böcek konusu mu? <gasps> Gelme. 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 <laughs> Karınca besliyorum evde. Abi ben çok huylanıyorum ya. Ben sinekten bile nefret eden bir insanım yani. 27 santim olmuş. Ne yapıyorsun lan? Ruh hastası deli manyak. <laughs> Hocam sakin. Çüş. Çüş.
Oğlum 57 karun var üzerimde. Çok stresliyim. <laughs> 58 karun var üzerimde. Harbiden Grace yok. Riskli. Level up. I level you up. Bir Vigor, bir Endurance basarım. Ranni ile konuşurum.
Even when O Shadow, thou art the last. Tell the two fingers that Ranni the Witch cometh to rend thy flesh with a fateful wound, ne'er to heal.
Stamina yetmedi. Oo hocam hocam yok, hile o hile. Ben basınca çok iyi de. Wow. İyi vuruyormuş bu arada. O yüzden iki vuruştan şey yapmamamız lazım. İkinci vuruşu yemememiz lazım. Öldün.
Beautifully fought.
Dedim.
My thanks. 'Twas more of a challenge than I envisioned. Now I can finally stand before.
Yok ya. Hallettik tık tık. Discarded Palace Key. Hadi bakalım. Hadi yine Endurance vereyim de son olsun. Buradan koşacağız. Çünkü koşmamız lazım. Grace'e yetişiriz. Astel'i nasıl keseceğiz bu Vigor'la? İşte bu. Oh. SS alayım.
Hoş bulduk. Tamam, yanlış yaptım. Bir daha yanlış yaptım. Güzel. Tamam. Tamam. Ne oldu lan? Aa, yedi beni. Yedi, afiyet olsun. Yeme beni, yeme. Ben yemek değilim. Senin vücuduna niye odaklanamıyorum ya? İlla kafana mı odaklanacağız? Arkadaş. Daha ikinci fazına geçiremedik ya. Bloodhound daha mantıklı bir. Zaten her türlü ağır vuruş yapıyorum.
Back already, no matter.
Geldim kafana, yarışmacımız Yaşar. Oha. Çok iyi vurdu bu arada. 1000 ne lan? 778 ne? Ananı sikeyim ya. Yok, en ağır skill'i bu da. Değil mi? Aynen. Tahmin ettim de. <laughs> Neyse. Ha, buna yapacak bir şeyim yok. 360 derece ben dönene kadar o beni alıyor zaten. Birini tutuyorsun, diğerini yiyorsun. Üf. Çocuk oyuncağı oldu şu an. Oh, kanama da yedi. İkinci faza geçirdik. Allah yardımcım olsun abi, bu ne? <laughs> Ölmüyoruz ama bunda. Bunda öldürmüyor. Çüş. Ama bir kalksaydım ayağa. Yapma, yapma, yapma. Tamam. İlkinden kaçtım ya çünkü canım da yoktu bak. Tek yerdim orada.
Öl lan! Az siktir. Abi ölür müsün artık lütfen? İşte. İşte bu. Hem kanama var, hem stun var. Özel gücü müthiş. Böyle bir şey yok ya. Katana ile kesmeye çalışsak sabaha kadar denerdik bu arada. Vigor. Bir daha Vigor. Okey. Mükemmel ya. Galiba benden bu kadar.